Zararına DOLAR satmalı mısınız? Dolarda zararın neresinden dönseniz kar mıdır ya da altında zararda mısınız? Dolar yatırımcısı ve altın yatırımcısı nasıl karlı çıkar ve dolarda ve özellikle gram altında karlı yatırım stratejisi ne olabilir? Hep birlikte bakalım. Bu videoda dolar ve altın konuşuyoruz. Ayrıca yerleşiklerin dolar cinsinden döviz mevduatındaki azalmayı ve bu yöndeki haberleri ve sıcak para ile ilgili önemli tespitleri ve yine bu yöndeki haberlerle ilgili özellikle getirdiğim kritikleri bu videoda bulacaksınız. Karlı çıkmak için kanaldaki son videolara öncelik vererek tüm videoları dikkatli şekilde izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Ve Karlı Yatırım'a ücretsiz abone olarak zil ile bildirimlerinizi açmayı da yine lütfen unutmayın. Karlı yatırımcılar hoş geldiniz. Hemen Merkez Bankası resmi verilerine göre dolar cinsinden döviz hesaplarındaki azalma haberleriyle başlayalım dilerseniz. Merkez Bankası yurt içinde yerleşiklerin yabancı para mevduatları grafiğine baktığımızda gerçek ve tüzel kişiler toplamının dolarına sahip çık videosundan sonra 3 milyar dolar mertebesine gerileyerek 233 milyar dolar mertebesine geldiğini görüyoruz. Öncelikle tüzel kişilere bakalım. Tüzel kişilerde az da olsa bir azalma görüyoruz. Bu da tabii ki bankalardaki kaydi döviz hesaplarını azalttıkları anlamına geliyor. Yani ya hazır ucuzken dolar bazlı borçlarını ödemişler, ödemelerini yapmışlar ya da dolarlarını çekip kasaya koymuşlar demek bu grafikte gördüğümüz rakamlar. Özel kişilere geldiğimiz zaman, daha doğrusu gerçek kişilere geldiğimiz zaman da daha belirgin bir azalma görüyoruz. Bu da dolarına sahip çık videomuzu izleyen karlı yatırımcıların birkaç milyar dolarlık mevduatlarını fiziki teslime dönüştürerek, fiziki dolara dönüştürerek yastık altına aldıkları anlamına geliyor. Dolayısıyla dolar bu kadar düşükken ve doların yükselmesi gerçekten an meselesiyken, hele de döviz kurları altın rezervi satışları ve swaplarla sağlanan ödünç dolarlarla zar zor zapt ediliyorken bu koşullar dahilinde kimsenin dolarını satması, dolarını Türk lirasına çevirmesi ya da halk arasındaki tabirle dolarını bozdurması mantıklı olmaz kanaatindeyim. Yani bu grafiği az önce anlattığım şekliyle okumayı bilmeyenler veya bilmelerine rağmen sizi farklı yönlendirmek için grafiği farklı şekilde okuyanlar sanki herkes dolarını bozduruyormuş gibi bir hava estirmeye çalışıyor. Siz algı oyununa gelmeyin. Bu zamanlar kritik zamanlar, lütfen dikkatli olun. Olan dolarların bankacılık sisteminin dışına çıkmış olması. Bakın bu grafik bankacılık sistemindeki kaydi dolarları gösteriyor. Cebinizdeki dolarlar bu grafikte değil. Bu kadar basit. Tabi dolarına sahip çık videomun piyasaya yansımasını ve etkilerini böyle bir grafik üzerinden de görmekte benim açımdan ayrı bir keyif. Sizler için de ayrıca paranızı Dolarınızı koruduğunuz ve sahip çıktığınız için ayrıca mutluyum. Bununla beraber bu yeterli bir etki değil. Önümüzdeki günlerde karlı yatırımcıların dolarına daha da sahip çıkması ve neticede bu grafiğin daha da düştüğünü görmek açıkçası hiç şaşırtıcı olmaz ve açıkçası olması gereken de bu. Yani dolarlar bozulmuyor, dolarlar yastık altına gidiyor. Lütfen dikkat edin. Ve gelelim altına. Karlı altın yatırımcıları yorumlarda görüşümü soruyorsunuz. Bu vesileyle tekrarlamak istiyorum. Türkiye'de konuşulan gram altın fiyatı dolar bazlı ons altın fiyatının ons gram sabiti ile dolar Türk lirası döviz kuruna göre çevrilmesi neticesinde oluşan gram altın fiyatı. Yani burada ons altın fiyatı dolar bazında. Dolar bazında bu fiyat, yani ons altın fiyatı aynı kalsa hatta artsa bile özellikle son dönemdeki dolar Türk lirası paritesi düşüşü neticesinde gram altının Türk lirası cinsinden fiyatı da düşüyor. Bakın bu çok önemli, karışık gelebilir. Gerekiyorsa geriye alın, tekrar dinleyin. Bunu anladığınız zaman ne olup bittiğini zaten anlamış oluyorsunuz. Temelde olan bu. Dolayısıyla tüm karlı altın yatırımcıları dolar videolarımı da mutlaka takip etmelisiniz. Çünkü onstan grama çevrilmesinde altının dolar Türk lirası kuru en büyük etken ve gram altındaki fiyatın düşüşünün de temel nedeni dolar Türk lirası grafiğindeki paritesindeki foreks grafiğindeki düşüş. Dolarla işiniz ne derseniz, çünkü altının fiyatı dolarla, dolayısıyla doları da takip etmeliyiz. Diğer taraftan ons altın fiyatı yine daha önceki videolarda öngördüğüm gibi aşı haberlerinden etkilendi ve ons altın fiyatının 3000 dolarlara gitmesi engellendi. Yoksa burada gördüğünüz gibi gayet parabolik, gayet yükselen ikinci türevi pozitif olan bir eğriyle kopup gidiyordu. Bunda nereye gideceğini daha önceki videolarda sizlere göstermiştim. Oradan izleyip kanaldan takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Fakat tabii aşı haberleri de dalgalı. Yani aşının işe yarayacağı, gereken zamanda işe yarayacağı, beklendiği gibi işe yarayacağı konuları şu anda hala da bir bilinmezlik içinde. Biliyorsunuz aşı ile ilgili ölüm haberleri geliyor. İşte yine bir varyasyon, mutasyon haberleri geliyor. Bunun üzerinde eski aşıların etkili olmadığına dair haberler geliyor. Dolayısıyla işler karışık ve bu karışık işleri biz zaten ons altın, önümüzdeki ons altın grafiğinden görüyoruz. Burada grafik olarak incelediğimiz zaman bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz ons altın fiyatının genel olarak. Fakat bu nasıl diyeyim, homojen bir trend değil. Gördüğünüz gibi bu trend içinde de yükselişler ve çıkışlar var. Dolayısıyla eğer ki altın yatırımından çıkmak istiyorsanız hem buradaki bu eğrileri hem de dolar Türk lirası kurunu yakından takip etmeniz gerekiyor.
Bununla beraber aşı haberlerindeki negatif gelişmeler buradaki dolar fiyatının her an yukarı yönlü hareketlenmesine ve artmasına sebebiyet verebilecek nitelikte. Yine aynı şekilde aşı haberlerindeki olumlu gelişmeler, ekonomik beklentiye dönük pozitif gelişmelerde ons altın fiyatını düşürebilecek, gevşetebilecek nitelikte. Dolayısıyla özellikle sağlık haberlerine çok dikkat etmesi gerekiyor altın yatırımcısının. Bununla beraber yine tabii ki dolar Türk lirası kurunda da gram altın fiyatında yükselmeyi bekliyor olmanız lazım. Dolayısıyla bir süre daha pozisyonlarınızı koruyacaksınız gibi gözüküyor. Bununla beraber tabii ki gözünüz ons altın grafiğinde olsun. Kuyumculardaki gram altın grafiğine fazla takılmayın lütfen. Diğer taraftan yastığınızın altındaki altının gramajı eksilmiyor. Fiziki teslimin hep üstüne durduğum özelliği, basa basa söylediğim özelliği bu. Yani reel ve fiziki bir zararınız hiçbir zaman söz konusu değil. 10 lira aldıysanız 10 altın liranız olmaya devam ediyor. 10 kilo aldıysanız 10 külçeniz olmaya devam ediyor. Bunlar 9'a düşmüyor. Bu da fiziki teslimin ve altın yatırımının güzelliği. Değinmek istediğim bir diğer nokta bu videoda asılsız sıcak para haberleri. Bunu daha önce iki tane ayrı video yapmıştım. Bir sıcak paranın dolar kurunu düşürüp düşürmediğini detaylı şekilde irdelemiştik. Bir de kısa videoyla shortla birlikte sıcak para tanımını yapmıştım size. Bu haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Çoğu yorumcu hala Türkiye'ye sıcak para girdiğini zannediyor veya öyleymiş gibi aktarıyor. Bu durumda sizin kafanızı karıştırdığını görüyorum. Yorumlardan takip ediyorum. Oysa biz daha önceki sıcak para videosunda ve sonra da dolara müdahale videolarında bu konuyu net bir şekilde ortaya koymuştuk. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Sıcak para üzerinde özellikle duruyorum. Çünkü sıcak para ve ekonomi yönetimine güven şu anda oynanan algı oyunlarının en başında geliyor. Şu önümüzdeki habere bakarsak başlıkta, daha doğrusu alt başlıkta diyor ki 2,5 ayda 18,7 milyar dolarlık sıcak para girişi. Haberi okumayan veya gerektiği gibi analiz etmeyen yatırımcı diyor ki vay be, 20 milyar dolara yakın sıcak para girmiş. Tabii dolar düşer ama işin aslı öyle değil. Alt metinde ne yazıyor? Swap kanalından ise 13,8 milyar dolar olmak üzere. Yani 18,7'nin 13,8'inin swap olduğunu zaten Merkez Bankası kendisi açıklamış. Bu da ne demek? Swap neydi? Ödünç paraydı. Swap sıcak para değildi. Sıcak para neydi? O ülkede dolarını bozdurup o ülkenin yatırım araçlarına, işte faizdir, borsadır, mevduattır gibi yatırım yapan paraydı. Oysa ki swap bankalara veya devlete verilen, devlet kefaletinde verilen diyelim, garantörlüğünde verilen faiz karşılığı dolar. Yani hiçbir kur riski yok. Oysa ki sıcak parada dinamikler farklıydı.
Bunu anladığımız zaman Türkiye sıcak para girmediğini anlıyoruz. Dolayısıyla doların nasıl düştüğünü sorduğunuz sıcak para videosundan sonra ben de size dolara nasıl müdahale edildiğini ayrı bir videoda anlattım. Burada girmeyeceğim. Lütfen izleyin. Zaten Türkiye'ye şu saatte bu piyasa koşullarıyla sıcak para gelmez, gelemez. Özel koşullarda, yani piyasa koşullarından bağımsız gelen para ise sıcak para değil, ya borç para ya da ödünç para, yani swap. Neden mi diye soruyorsanız ne demiştik sıcak para videosunda, hemen bir hatırlayalım. Sıcak para giriş anında yüksek döviz kuru ister ki girerken daha çok Türk lirası alabilsin. Sıcak para çıkış anında düşük döviz kuru ister ki çıkarken daha çok dolar alabilsin. Oysa şimdi biz baktığımız zaman bu iki temel koşul sağlanmadan sadece faizin, mevduat faizinin yükselmesi tek başına yeterli olmaz. Çünkü faiz ve borsa gibi iç piyasadaki kazançlar sıcak para açısından sadece karın kaymağı. Zira sıcak paranın üzerindeki en büyük finansal yük taşıdığı kur riskidir. Yani dolar Türk lirası paritesidir. Bugün de Türkiye'de dolar Türk lirası kuru altın rezerv satışından ve swaplar ile kaynaklı ekstra müdahalelerle baskılanmış seviyede, yani minimumda dipte gözüküyor. Bu sıcak paranın istediği üst kuru ne yazık ki şu anda Türkiye sunmuyor. O halde sıcak para açısından dolar Türk lirası 7 lira iken 7 liradan Türkiye'ye girmek karlı değildir. Zira dolar Türk lirası foreks kurunun 7 lira altına düşmesi ve orada yeterli süre boyunca, yani mevduat faizi düşünüyorsanız işte kaldığı 1 ay, 3 ay, 6 ay vade neyse boyunca sürmesi düşük kurun mümkün gözükmüyor. Bunu basit bir hesapla irdeleyelim. Aritmetik bir hesapla. Sıcak para 7 liradan girse ve %17 faiz ile 3 ay kalsa bu 3 ayda 4.25 brüt faiz eder. Yani basit aritmetik bir hesapla dolar Türk lirası kurunun 3 ay sonra sadece 7.29 liraya yükselmesi bile sıcak paranın mevduat faizinden kazandığı tüm karı siler ve tüm karı sıfırlar. Sıcak para haybeye risk almış olur ama dahası var, bu kadar değil. Eğer dolar Türk lirası döviz kuru foreks grafiğinde 7,5 lira, 8 lira ya da 10 lira olursa işte o zaman sıcak para batar. Peki sizce dolar 3 ay sonra nerede olur? Asıl kritik soru bu. Sizin tahmininiz ne yönde? O halde sıcak para bu koşullarda Türkiye'ye girmez, Türkiye'ye gelmez. Türkiye ancak dolar üzerinden faizle borç alabilir. Bu da swap gibi, swap dışında da mesela bono gibi bir yolla olabilir ki bunların hiçbiri de sıcak para değildir. Dolayısıyla size sıcak para hikayesi anlatanları lütfen dikkatli, mesafeli ve iskontolu dinleyin.
Tabii her şeye rağmen yüksek risk iştahıyla hareket eden birkaç milyar dolarlık sıcak paranın da Türkiye'ye girmesi gayet normal. Sonuçta Türkiye'ye hiç sıcak para girmeyecek diye bir durum yok. Herkes kendi riskini kendi hesaplıyor. Kaybederse kaybeder, girenin sorunu. Ancak bu az miktardaki sıcak para Türkiye ekonomisinde ve özellikle döviz kuru üzerinde kayda değer bir etki yaratacak boyutta ve nitelikte değil. Kaldı ki her sıcak para girişinin bir de sıcak para çıkışı olacağını da tekrar bu vesileyle vurgulamak isterim. Ve gelelim dolara. Zararına dolar satmalı mısınız? Dolarda zararın neresinden dönseniz kar mıdır? Sorumuza gelirsek, dolarda alım için esasen 6.70 ve 6.80 seviyelerinin alım fırsatı sunduğunu daha önce de ifade etmiştim. Daha önceki videolarımda hatırlayacaksınız veya kanaldan izleyebilirsiniz. Ve yine yatırımda çıkış noktanıza bir önceki tarihi zirveyi göstererek defalarca vurgu yapmıştım. Dolayısıyla kanalı düzenli takip eden karlı yatırımcılar arasında 8'lerden önemli bir miktarda alım gelmiş olmasına açıkçası olma olasılığına diyeyim ihtimal veremiyorum. Yine de eğer 8'lerden veya 7'lerin üstlerinden alım yapmış olan yeni karlı yatırımcılardansanız veya aranızda yeni karlı yatırımcılar varsa bu tür dolar almış olan, bu durumda dolar yatırımınızı bir süre daha taşımanız mantıklı gözüküyor sizin açınızdan. Yine karlı yatırımcılar arasında dolarını Türk lirasına çevirmek için 8.50 seviyelerini yeterince karlı görmemiş olanlar da vardır muhakkak. Açıkçası sizlere hak vermemek elde değil. Zira merkez yönetimi değişmeseydi ve işte altınları falan satarak topyekün bir müdahale gelmeseydi dolar kuru zaten gerçekten 10 liralara gidiyordu. 10 liralara da geçecek gibi duruyordu. Tüm müdahalelere rağmen bugün de dolar adeta kar topluyor gibi ve ekonomi yönetiminden gelen sinyaller altın rezervlerinin özellikle satılmasıyla merkezin dayanma gücünün tükenmek üzere olduğu yönünde maalesef. Dolayısıyla hatırlarsanız 8.50'lerden önce de dediğim gibi sabır şu anda dolarda en karlı formül gibi duruyor. Pozisyonları bozmamak, aksine kaydi dolarlara sahip çıkarak yastık altına koymak bu dönemde asıl kritik mesele olarak karşımıza çıkıyor kanaatindeyim. Tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tekrarlıyorum, kanaldaki son videoları mutlaka izlediğinizden ve algı oyununa gelmediğinizden emin olun. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Videoyu da beğendiğinize göre ekranda beliren logoya tıklayarak Karlı Yatırım'a abone olabilirsiniz. Soldaki size önerilen video, sağdaki ise Karlı Yatırım videoları playlisti. İzlemeye bunlardan birine tıklayarak devam edebilirsiniz. Yüksek karla, bol kazançla ve hoşça kalın.